Herkese merhaba. Ben Aydın Germencik'ten Turan Akın. Ee, çiftçiyim. Çiftçilikle uğraşıyorum. Ee, buğday, mısır, yonca, arpa. Ee, daha önceki senelerde pamuk. Bu sene pamuğum yok. Yetiştiriciliği yapıyoruz. Ee, aynı zamanda yem bitkilerine karşı e, de bir uğraşımız var. Ee, şimdi geçen de bahsettiğim gibi burada diğer tarafta on dokuz Mayıs'ta ekmiş olduğumuz maralfalfalarımız var. Burada da on beş Haziran'da ekmiş olduğumuz maralfalfalarımız var. Şu an e, ki boyları şu şekilde, e, aşağı yukarı bir metreyi aşmış durumdalar. Çok rahat bir şekilde bir buçuk metreler. Ve burada inanılmaz da bir kardeşleme yapmış durumdayız. Haziran Ekim'inde. Şöyle görüyorsunuz. Şu an sayamam yani yirmi beş otuz tane falan bir e, kardeşleme var. E, burada bunlar da anaç bitkilerimiz. Dominik Cumhuriyeti'nden getirdiğimiz. E, bunları büyütüp e, aynı şekilde tarlalarımıza ekeceğiz. Şu an elimizde aşağı yukarı bir yüz dönüm bir arazi var ekmemiz gereken. Orada da ekim yapacağız. E, ve burada da size belirtmek istediğim e, orijinal maralfalfa ile diğer maralfalfalar arasındaki birkaç bilgiden bahsedeyim size. Arkadaşlar bu maralfalfa inanılmaz derecede bol yapraklı oluyor diğer maralfalfalara göre ve e, büyüdükçe bedeninde yeşilliği kaybetmiyor. Yani gördüğünüz gibi bol yapraklı oluyor ve e, en büyük özelliklerinden bir tanesinde şu turkuaz. Bedenindeki bulunan turkuaz renk. E, bu diğer maralfalfadan ayıran özelliklerinden bir tanesi. Şöyle gösterdiğimde. E, orijinal bir maralfalfa bu. E, bir sürü buna benzeyen bir sürü ot var. Bunu benzeyen bir sürü ot var. Yani e, Dominik Cumhuriyeti'nin de buna benzeyen bir sürü ot var. E, bu tarz otlar var. Aynı böyle e, büyümesi, kardeşlenmesi aynı seviyelerde. Ama maralfalfa değil. Yani bizim öncelikle bunu vurgu yapmamız lazım. Yani biz maralfalfayı kötü e, şekilde lanse etmememiz lazım. Yani e, şimdi ve sadece ama sadece şunu değinmem gerekiyor. Ekimlerde de anaç bitkilerden çelik alabilirsiniz. Diğer bitkilerden e, bit, çelik aldığınızda Asıl protein değerlerine, asıl besin değerlerine ulaşamazsınız. Bu çok önemli. Ulaşamazsınız. Yani biz Dominik Cumhuriyeti'nden getiriyoruz bu bitkileri. Yani biz de bir sefer getirip ondan sonra çoğaltıp yani ekim yapabilirdik ama yapmıyoruz. Yani bu kadar, bu kadar süredir bekliyoruz. Yani e, anaç tohumlarımızı yetiştiriyoruz. E, bunlardan çelik almak için. Bunların tek sebebi daha iyi bir çelik ekebilmek. Yani e, daha verimli, e, daha besin değerleri yüksek, protein değerleri yüksek bitkiler alabilmek. Şimdi e, anlatmak istediğim bunlar. E, şu an gördüğünüz gibi e, bu bitkilerimiz de çok güzel büyüyorlar. Çok güzel bir büyüyüşü var. İnanılmaz bir yeşilliği, inanılmaz bir yapraklığı var. Son olarak aşağı yukarı şöyle bir şey söyleyebilirim size. E, Maralfalfa adında size çelik satan insanlara çok itibar etmeyin. Şöyle bir şey, yani ellerinde sertifikalar olsun. Ellerinde ne otu satarlarsa, Napier otu, King Grass, ellerinden sertifika isteyin. Sertifikaları olsun mutlaka. Yani kafalarına göre üç tane kök alıp, çelik alıp yetiştiren insanlar, herkes çelik yetiştiriciliğine çıkmış. Bakın ben çelik satacağım demiyorum. Biz çelik satacağız demiyoruz. Ama sizi bilgilendirmek istiyoruz. Yani çelikler e, anaç bitkilerden alınabilir sadece. Özellikle belirtiyorum bunu. E, dediğim gibi e, hepinize bol kazançlı, e, hepinize bol bereketli sezonlar diliyorum. Umarım herkes emeğinin karşılığını alır. Hepinize iyi günler diliyorum efendim. Saygılarımla.